Tasarımlarınızı belgelemek teknik resme dökmeniz demektir ve ürünleriniz ne kadar karmaşıksa, o kadar fazla ayrıntıyla başa çıkmak gerekir. SolidWorks iki bin yirmi üç teknik resimlerde yapılan geliştirmeler, daha otomatik bir halde, daha yüksek doğrulukla ve geliştirilmiş yardımcılarla teknik resimler oluşturmanıza yardımcı olacak ve böylece tasarımlarınızı ilk seferde doğru şekilde oluşturabileceksiniz. Artık parçaların ve alt montajların ilişkili teknik resimlerini doğrudan daha üst düzey bir teknik resim içinden açabilirsiniz. İster unsur ağacından veya bir tablodan, ister doğrudan grafik alandan seçim yapın. Bu yeni özellik, referans verilen parça veya montajları bulmanız veya açmanız gerekmeden bir ürün yapısında gezinmenize yardımcı olacaktır. Bir malzeme listesi tablosunda manuel değiştirmeler yapmak yaygın bir durumdur. Ancak hangi hücrelerin değiştirildiğini nasıl anlarsınız? Artık bir tablo seçildiğinde, değiştirilen tüm öğeler, kullanıcı tanımlı bir renkle vurgulanır ve muhtemelen maliyetli bir hatayı önler. Özgün değerleri tek tek, satır veya sütuna göre geri yükleyebilir veya tüm tabloyu bir defada sıfırlayabilirsiniz. Otomatik balonlar artık balonun dışında miktarları ile gösterebilir. Bu seçenek daha önce yalnızca manuel balonlar için destekleniyordu. Bu geliştirme, otomasyonu iyileştirir ve montaj öğelerini detaylandırırken daha fazla biçimlendirme kontrolü sağlar. SolidWorks iki bin yirmi üç ile gelen yeniliklerden biri de, malzeme listeleri artık bilinen tablo stili kontrolleriyle filtrelenebilir. Tablo başlığındaki simgeler, filtrelerin nereye uygulandığını gösterir ve kolaylıkla kaldırılabilir. Entegre arama çubuğu, değerler sütunu uzunluğunu daraltabilir ve özel filtreler koşullu mantıkla uygulanabilir. Satın alınan donanımınızın parça listesi gibi özel bir malzeme listesine ihtiyacınız olduğunu varsayalım. Filtre ölçütleriniz birden çok sütunda birleşebilir. Beklediğiniz gibi, mevcut herhangi bir otomatik balon, manuel düzenleme gerektirmeden filtre uygulanmış tabloyla eşleşecek şekilde güncellenir. Tablo yaygın birçok formatta kaydedilebilir, böylece teknik resimlerinizin kullanışlılığını artıran tabloları anında oluşturabilir ve paylaşabilirsiniz. Şeffaf bileşenleri veya gövdeleri görmek için yeni bir detaylandırma seçeneğiyle, bir teknik resimde şeffaf nesneleri görüntülemek artık daha kolay. Bu, görünüm bazında etkinleştirilebilir veya yeni eklenen tüm görünümlere uygulanacak şekilde belge düzeyinde bir seçenek olarak ayarlanabilir. Şeffaf bir nesnenin arkasındaki her şey görünür kenarlarla gösterilecek, böylece daha ayrıntılı ve net teknik resimler oluşturabilirsiniz. Eksiksiz ve doğru dokümantasyon, tasarımlarınızın ilk seferde doğru şekilde oluşturulması için çok önemlidir.
SolidWorks iki bin yirmi üçte teknik resim iyileştirmeleri, detaylandırma işlerinizi daha hızlı tamamlamanıza ve tasarım amacınızı daha etkili bir şekilde kavramanıza yardımcı olur. üç D Experience platformuna bağlı SolidWorks'te güvenli bulut veri yönetimi yerleşiktir. Böylece en kritik bilgileriniz her zaman güncel, erişilebilir ve ekibinizin çalışmaları için hazırdır. Bütün bu gelişmeler sizi mükemmel yapıya daha çok yaklaştırıyor.